Dünyada enerji üretimi büyük oranda fosil yakıtlar üzerine kuruludur. Küresel verilere göre en çok kullanılan enerji kaynağı petroldür ve toplam tüketimin yaklaşık yüzde otuzunu oluşturur. İkinci sırada yüzde yirmi beş ile kömür, üçüncü sırada ise yüzde yirmi iki ile doğalgaz yer alır. Bu üç kaynak, dünya genelindeki enerji tüketiminin yaklaşık dörtte üçünü karşılar. Ancak fosil yakıtların çevresel etkileri, ülkeleri alternatif kaynaklara yönelmeye zorluyor. Yenilenebilir enerji kaynakları da giderek daha fazla önem kazanmaya başladı. Hidroelektrik enerji yüzde altının biraz üzerinde bir paya sahipken, biyokütle ve biyoyakıtlar da benzer oranda kullanılıyor. Nükleer enerji dünya genelinde yaklaşık yüzde dörtlük bir paya sahip. Rüzgar enerjisi yüzde üç civarında kullanılırken, güneş enerjisi yüzde ikiye yaklaşmış durumda. Diğer yenilenebilir kaynakların toplam payı ise yüzde birin biraz üzerindedir. Bu veriler, enerji sektöründe köklü bir dönüşümün başladığını gösteriyor.